Ben böyle genelde anlatımlı videoları hiç sevmem de bakayım belki sarar.
Yaptıkları zekice hazırlanmış birbirinden zeki reklamlar bulunuyor. Piyasalarda artan rekabet arttıkça farklı
Oha.
Kim götünü sümkürttü?
Yok abi götür.
<laughs> Bunlar ya.
<laughs>
reklamlar da bir hayli dikkat çekiyor.
Kulaklığı çıkartırken çok ses gelmiş.
Tüm dünyayı şaşırtmayı başarabilen ve zekice düşünülen inanılmaz reklamları bu videoda derledik.
Özür dilerim.
Siz de en havalı ve zekice olduğunu düşündüğünüz reklamlar için bu video ise yaşanan ölümlerin en büyük sebebi alkollü araç kullanmak olarak gösteriliyor.
Tamam hadi hadi.
İşte tam bu alanda zekice düşünülmüş sosyal farkındalık kampanyası hazırlanmış. dokuz numara Ampul. Dünyaca ünlü The Economist dergisi de en zeki reklamlardan bir tanesine imza atmış. Başarılı bir interaktif çalışma örneği olan bu reklamda ampul, önünden biri geçince yanmaya başlıyor. Hayatta her zaman iyi fikirlerin olduğunu savunan The Economist ekibi yaptığı bu değişik çalışmayla dikkat çekmeyi başardılar. Mesajlarını istedikleri gibi yaymayı gerçekten başardılar.
Bak bu yaratıcı mesela. Güzelmiş bu. Altından geçince yanması falan.
sekiz numara Kahve. New York'taki kanalizasyon deliklerinin kapağına vinil baskıyla bir fincan Folgers kahvesi görüntüsü basılmış. Etrafında ise "Hey, hiç uyumayan şehir, uyan, Folgers" yazılı. Kapaklarda bulunan deliklerden ise buhar çıktığı için iş daha gerçekçi durmuş. Buradaki ince düşünce, kent yaşamının gündelik gerçekliği ile ürününüzü etkinleştirmek, tek kelimeyle harika bir fikir. yedi numara Bagaj. Eğer bir arabanın bagajında el
Koklamaya çalışanlar olmuştur ya.
Ne?
Onu koklamaya çalışanlar olmuştur kahve şeyini ya.
<laughs> Dil atan bile olmuştur amına koyayım.
görürseniz sakın korkmayın. Bu ürkütücü ancak çok dikkat çektiği de doğrudur. H B O'nun en iyi dizilerinden biri olan The Sopranos'un değişik bir reklam anlayışı diyebiliriz. Ünlü dizide buna
Bunu da bununla geçsem <laughs> bizim polisler var ya. Amına koyayım her sokakta çevirir yemin ediyorum.
benzer garip ve dram sahneleriyle biliniyordu. Yeni bölümleri ve yeni sezonun için böyle farklı bir yöntemle dikkat çekmek isteyen dizi ekibi istediklerini elde etmiş olmalılar ki bu dizi gelmiş geçmiş en iyi diziler arasında yer aldı. altı numara Açık Büfe. Yaratıcı reklamın ne demek olduğunu kanıtlayan farklı bir çalışma ile devam ediyoruz.
Ya en sevdiğimiz.
Bildiğiniz gibi özellikle arabalarda giderken insanın açlık duygusu daha fazla olur. O yüzden çevredeki restoranlar bize daha cazip gelir. Ancak bu firmanın yaptığı sıra dışı reklam rakiplerini açık farkla solluyor. Kadının ağzına girebilecek şeklinde yapılan bu afiş ister istemez sürücülerin büyük dikkatini çekiyor.
Aklıma garip garip şeyler geliyor. Abi ben niye böyleyim ya?
beş numara Pizza. Papa John's Pizza şubelerinin olduğu bölgelerde evlerin kapılarına üç boyutlu küçük kartonlar yapıştırmış. Kapının gözetleme deliğinden bakan ev sahibi bu sayede karşısında bir anda Papa John's
<laughs> Ağzınıza sıçarım. Benim aklıma geldi, o size gelmedi. O size gelmedi, öyle bir şey yok.
Pizza dağıtıcısını görüyor. Aslında gördüğü gözetleme deliğinin diğer tarafına yapıştırılan karton. dört numara Araba. Fransa'nın en büyük otomobil dergilerinden El Argus harika bir gerilla pazarlama kampanyası düzenlemiş. Paris'teki en işlek beş caddeye içi para dolu arabalar bırakmışlar. Arabaların üzerinde tabelada tüm paranızı arabaya harcamayın yazıyor. Araçların yanından geçerken Bluetooth ile sürekli aynı mesajı yayınladıklarından mesaj cep telefonunuza da ulaşıyor.
Oha.
üç numara Mayın. Almanya'da mayınlar sebebiyle zarar gören çocuklara dikkat çekebilmek için bir kampanya hazırlanmış. Kapılara yapıştırılan top oynayan çocuk figürü kapı açıldığında ayağı çocuktan ayırıyor. Kapıda şunlar yazıyor. Her yıl binlerce çocuk kurban oluyor ve yüz milyon kara mayını hala bulunamamış durumda.
Oo.
iki numara Su. Meksika'da Dünya Su Günü etkinlikleri kapsamında tüm alışveriş merkezi tuvaletlerine küçük birer
Oğlum bak, biri drop dedi, canımı sıktı bak. Bir kişinin drop yazısına takıldım. Yok, drop murop yok, tertemiz.
sticker yapıştırıldı. Ellerini yıkayanlar için ne kadar çarpıcı bir mesaj olduğu hemen belli oluyor. Dünyada insanın parçası olduğu üstün ekosistem yararını koruyacak nitelikteki su yasasının önemine bir kez daha dikkat çekiyoruz.
Yok, onun kendi interneti probleme girmiştir.
bir numara Kırılmaz cam. Kanada'da yapılan
Evet, değişikmiş.
kırılmaz cam.
Öncesi başka reklamlar.
Kanada'da yapılan kırılmaz cam reklamı için kır camı al parayı sloganı ile yola çıkan firma kendi camlarını kullanarak bir otobüs durağı hazırladı. Durağın camdan yapılmış panolarına üç milyon dolar para koyan üç M cam firması camdan
Ya ama bak şimdi ya, üç milyon koymuşsun, uçan tekme atıyorsun pezevenk. Uçan tekmeyle kırılabilecek olsa onu oraya koyarlar mı? Alacağım bir tane türü, Allah ne verdiysen <laughs> gireceksin oraya.
yapılmış panoyu sadece el ve ayaklarını kullanarak kırabilen kişilerin içindeki üç milyon doları alabileceklerini söyledi.
Ha. Göt oldum.
Kırılmaz cam reklamını gören insanlar günlerce, gecelerce yumruk ve tekmeleriyle camı kırıp parayı almaya çalışmış ama başarabilen olmamış.
Yüksek ihtimal bacağı kırılanlar, kolu kırılanlar, parmakları kırılanlar.